Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kırtasiye alışverişimin ikinci versiyonunu çekiyorum. Bu şekilde. Dün yapılmış bir alışveriş bu. Dün çekmek istemiştim ama kameramın şarjı bittiği için çekemedim. Bu şekildeydi. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bu arada ses gelirse, seslerden rahatsız olursanız balkonda çekiyorum. Ve sabah erken olduğu için de sesim biraz tuhaf gelebilir. İlk önce şuradan başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle Hello Kitty'li bir fon kartonu seti aldım. Bunu çok kullanacağımı sanmıyorum aslında orta bire geçtiğim için. Ondan sonra 3 tane kitap aldım şöyle gördüğünüz gibi. Bale Okulu serisinden aldım bir tanesini. İkincisini, birincisini okuduğum için. Onu bizim kırtasiye indirim yapmıştı. Ben de almak istedim. Bunu 5 liraya aldım. Bunu 3.75'e Sihirli Kardeşim. Günlüğümden Sevgilerle Sınav Heyecanı adlı kitabını ise 4,5 liraya almıştım. Sonradan bir tane mini sözlük var, İngilizce sözlüğü. Şöyle göstereyim. Bu da çıkınca böyle kağıdı korumalı çıkıyor. Kağıdını ben okullar açıldığında çıkarmayı düşünüyorum. Sonradan şu ikisini Carrefour'dan almıştım. Gerçekten çok güzel ürünler yapmış. İlk önce bu ürünleri daha önce kullanmıştım ben. Böyle set olarak değil ama arkadaşım vermişti. Çok hafif oldukları için çok sevmiştim ve bayağı uzun süre gidiyorlar, dayanıklılar. Böyle rengarenk ve setler bir yıl boyunca üçlü kalemimi aldım yani bildiğiniz. Çok güzel. Norex'in 10 adet. Renkleri çok güzel. Kendilerine daha önce kullandığım için kaliteli olduğunu biliyorum. Ben keçeli kalem, fosforlu kalem hastasıyım arkadaşlar. Ve şu Noki'nin bu 3, 4, 5'li kalem setini aldım. Bunların renklerinden aslında biraz şüphe ediyordum güzeller mi diye. Ama beklediğimin çok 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 daha güzel çıktı yani. Şurada da renkleri var arkadaşlar. Kamerada biraz daha böyle tuhaf duruyorlar doğrusu ama çok opak, çok güzel, tam fosforlu ve karanlıkta parlıyorlar arkadaşlar. O yüzden doğrusu bayıldım. Hemen şu ikisinin fişlerini atmadığım için fiyatlarını sizlere söyleyebileceğim. Evet arkadaşlar, şu kalemler 4.99 yani 5 liraydı. Bu beşli fosforlu kalemler ise 6.99 tutuyordu. Zaten şuradan durdurup okuyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, alışverişim bu şekildeydi ikinci versiyonu. Üçüncü versiyonu bir de alışveriş yapacağıma eminim. Defterlerle ilgili yapmayı düşünüyorum. Orada onu da çekeceğim. Ama o daha değişik vlog gibi olacak. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın.